Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, bugün neredeyiz?
Bugün Haithabu'dayız.
Yani eski bir Viking köyü. Eskiden Danimarka'nınmış burası. Şu an bir arkeolojik kazı alanı. Eski Viking evlerine bakacağız. Şöyle gösterelim mi?
Aynen. Bu da bizim izleyeceğimiz harita. Bakalım.
Biraz büyük sanki.
Şuradaki müzeye gideceğiz. Hedefimiz bu. Şu an buradayız.
Evler burada.
Aynen.
Runstein'e gidebiliriz.
Hı hı. Bakalım.
Dikili taş.
O zaman başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi 846 yılında, yani İsa'dan sonra 846 yılında Danimarka papazı tarafından zamanında inşaat edilmiş ama tabii ki artık yıkılmış ve yok olmuş bir kilisenin inşaatına, daha doğrusu geri kalanını göreceğiz. 846 yılında o zamanlar bu topraklar şu an Almanya'dayız ama Danimarka'ya aitmiş. Danimarka'ya aitken Danimarkalı papaz kilise inşaat ediyor. Bugün de şu tarz bir anıt haline gelmiş. Maalesef hiçbir şey kalmamış. İşte burada işte yenilik, özgürlük, işte oyun, gerçeklik falan gibi sözler var. Aren de çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi. Kilisenin gerçekten büyüklüğü buymuş. Şöyle de sembol edilmiş.
Burası normalde önceden Almanya'ya ait değilmiş. Danimarka topraklarıymış. Sonra 1800'lerde miydi, ne zamanda?
Galiba evet.
O zamandan sonra Almanya'ya devrediliyor. Almanya sınırları içine giriyor. O yüzden şu an her yerde Danimarkalı var aslında.
<laughs> Onun için biraz kimse Almanca konuşmuyor, biraz tuhaf.
Alman da yok.
<laughs> Şimdi de Vikinglerin yaşadığı evlere gideceğiz. Bakalım nasıl gözüküyor. Bilmiyorum evlerin kendisi duruyor mudur ama.
Şey yapmışlar, örnek evler yapmışlar.
Örnek evler. Gidip bir bakalım, inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Viking Müzesi tam şurada. Oraya doğru gidiyoruz. Adamlar denize sıfır yerde oturuyormuş ya. Pardon arkadaşlar, orası müze değil. Evlerin oraya gidiyoruz şu an. Müze bizim gerimizde kaldı. Viking Müzesi'ne, aman evlerine şimdi bir göz atacağız bakalım.
Aslında bu rampa Hedeby denilen şehrin rampası. Burasını şeyden, Vikingler dizisinden hatırlarsınız. Burayı da King Harold tamamıyla bu şehri savunmak için yapıyor. Bu mavi diş King Harold var ya hani şeyde gene Vikinglerde. Bu şehri savunmak için bu rampayı yapıyor. Şurada da küçük evleri görebilirsiniz.
Hatta şeydi galiba, değil mi? Lagertha'nın bu şey başkanı, reis olduğu yerdi galiba Hedeby, öyle hatırlıyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Bunu eve gidince bir bakalım çünkü Hedeby de şeydi. Lagertha kocasını öldürüp yine reis oluyordu, reis. Aynı ben aslında.
<laughs>
İnsanlar tarihteki güçlü kadınlardan biraz ders çıkarmalı diye düşünüyorum, değil mi?
Aynen. Arkadaşlar gerçekten Vikinglerin herhalde unutmadığı bir isim olsa gerek Lagertha.
Hı hı.
Biliyorsunuz Ragnar'ın bir dönem eşiydi. Ragnar da keza öyle değil mi? Yani Vikinglerin aynen.
Ragnar en büyük Viking zaten.
Şimdi biraz Google'larsanız bulursunuz ama Lagertha'da Sevil'in örnek aldığı bir insan. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Viking şehrine geldik. Hatta gördüğünüz gibi yani hissedebilelim o duyguyu diye. Burada kıyafet bile giyinmiş insanlar bile var. Bildiğim kadarıyla yakın köylerde zaten de yaşıyorlar bu insanlar. Gerçekten o duyguyu hissettiriyor. Bu da arkadaşlar bir evin bahçesi diyebiliriz. Bu arada kültür mirası öyle bir korunmuş ki her şey detaylı bir şekilde nasılsa o dönem öyle yapılmış. Hatta bazı kalıntılar 2005 ile 2008 arasında bulunan kalıntılar. Yani burada gördüğünüz zaten bütün evlerin yeri taşına toprağına kadar o zamanlar bulunmuş. Tabii ki hasar gördükleri için tekrar aynısı yapılmaya çalışılmış. 11. yüzyıla kadar biliyorsunuz arkadaşlar Vikingler burada bir yaşam sürüyor. O zamanlarda buralar daha Danimarka'ya aitken Vikingler de tabii Danimarkalı olarak geçiyorlar. Sonra biliyorsunuz işte İngiltere Savaşı vesaire. Öyle. Biraz daha gezmeye devam edelim.
Arkadaşlar burası da zamanın toplantı salonuymuş. Gördüğünüz gibi oymalı tahtlar var. Burada toplanıp artık meşhur kararlar mı alınıyordu, önemli kararlar mı alınıyordu bilmiyorum ama büyük bir salon diyebiliriz.
Şimdi aslında bu köyün bir resmini şöyle bir yerlere gösteririz. Aslında eskiden çok büyük bir ticaret merkeziymiş bu. Baltık Denizi'nden, bu Kattegat Denizi'nden buraya kanallarla gelinen ayrı bir denize açılan bir yer ve ticaret merkezi. Ahşap surlarla çevriliymiş. Bütün fotoğraflarını çektik, ekleyeceğiz. Sonrasında tabii ki nemli toprak sayesinde aslında medeniyet gittikten sonra da nemli toprak sayesinde bu evler kalıyor. Sonra 2005 ve 2008 yılları arasında da bu evleri buluyorlar arkeolojik kazılarda ve birebir devlet desteğiyle birebir eşyasına kadar hepsinin şey yapılıyor. Böyle tut. <laughs> Hepsinin birebir örneği tekrardan yapılıyor. Ve UNESCO koruma listesinde. Bütün hatta Schleswig kenti. Çünkü tamamıyla Viking kenti olarak geçiyor.
Biz demin bir fotoğraf çekildik. Şimdi zaten burada yayınlarız. Burada Viking gibi giyinen iki arkadaşla fotoğraf çektirdik. Elinde tuttukları kılıç sayısı, bıçak sayısı 2-3'müş yani şu an bu arkadaşların, ama normalde 8-9 tane taşırlarmış. Küçüklü, ufaklı, büyüklü, irili. Bakalım yani nasıl taşıyorsunuz deyince adam şey dedi, yani bizim elimize verilenler gerçek ve biz bir de zorlanıyoruz. İşte kıyafetler olsun, kılıçlar olsun. O zaman da nasıl tutuyorlardı acaba bilmiyorum diyor. Bakalım. Eğlendin mi Aren? Ya? Sag mal hallo. Tschüss.
Was denn, was denn?
<laughs>
Was denn? Oder Oraniengold habe ich da gesehen.
Zwei echte Wikinger. <laughs>
Wow.
Evet arkadaşlar, burası da bir Viking pazarı gibi, AVM'si gibi.
Evet arkadaşlar, hepsi el yapımı kılıçlar. Bu içeceklerini içtikleri. Ne deniyordu buna?
Boynuz.
Ha, boynuz. Hepsi el yapımı diye tahmin ediyoruz. Şimdi Aren de bir tane kılıç kaptı. <laughs>
Ach so, okay. Nee, ist okay.
Kart geçiyorsa kıyafet alalım bari. Şuraya gidelim mi? <laughs>
Ha? Burada Viking olacağım bir tane Lagertha.
Ya istiyorum.
Bir Lagertha.
<laughs> Var.
İstersen fiyatlardan da bahsedelim biraz.
Evet, fiyatlar şöyle.
Arkadaşlar mesela 150 euro. Tabii bunlar el yapımı, onu da unutmamak lazım.
Aynen. Bir de turistik yer aynı zamanda.
Tarihi bir turistik yer, tarihi bir dokunuşu var.
Ama şöyle bir alıp giyesim geliyor değil mi? Ya benim geldi.
Yani bir sor istersen, İngilizcenle bir sor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar burası da kemerci.
Bu arada şeyi soralım.
Deri kemerler. İşte burada tokalar var.
Und das geht natürlich auch mit zwei Taschen, mit zwei Rucksäcken wird es dann echt schwierig.
Abimiz de anlatıyor nasıl hareket edebileceğine dair vesaire.
Da kommen wir ja her.
Ama çok güzel tokalar var.
Natürlich brauchst du das heute nicht mehr auf dem Schiff, aber was machst du heute? Wurde gerade eben eine gekauft.
Şimdi, evet, Lagertha'mıza dönelim.
Was
Efendim Lagertha.
Bunların hepsi el dikimi.
Hı hı.
Bir de bak hepsi şey keçe. Soğuktan koruması için.
Öyle mi? Ha.
Bak el dikimi hepsi.
Peki yazın giysek ne olur?
Pişersin. <laughs> Kaşarsın.
Pişersin. Ha.
Ama burada yaz yok zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani aslında dört mevsim giyilir.
Kış ağırlıklı, evet.
Pantolonlar falan da var. Çok güzelmiş ya. Ya işte belli değil.
Burası da arkadaşlar kılıçların, kuşamların, kemerlerin zamanında yapıldığı yer gibi gösterilmiş. Şöyle yakından göstereyim.
Çekin.
Arkadaşlar burası da yine ufak bir alışveriş yeri diyebiliriz.
Na gut, wir machen ein Amethyst. Nicht hier oben anfassen. Das ist, dann fällt das ab und das glänzt nicht mehr. Einmal hier. Einmal hier. Und
Wow. Wir gucken da auch mal rüber. Guck mal, was
du kriegst die stumpfen, weil die sind noch zu spitz.
Şu
Das ist eine Karte, ne?
Einmal anschauen, fühlen.
Mhm.
Und jetzt noch zuletzt gibt es dann noch den Stein.
Şu an Aren'e buradaki eşyalar gösteriliyor.
Den darfst du mal nehmen
Çocuklara özel bir programmış.
und fühlen. Sehr schön glatt.
Und das war's.
Das ist lieb von dir.
Dankeschön.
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 Şimdi yeni bir Viking evine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yani büyük tabii. Üst katmanlar da kullanılıyordu muhtemelen.
İçeriler serin.
Burada değil mi, tahıl ürünlerini falan sakladıkları, korudukları yerler işte burada. Isınma amaçlı kullandıkları.
Evet. Räucherware.
Giriş izni olmasa da herhalde burası da biraz bir yatak odası gibi andırıyor. Ya. Bebek için ısınma bölümü. Üstte de herhalde birileri yatabiliyordu. Evet arkadaşlar, burada da şu an maket gemi yapımını görüyoruz. Abimiz uğraşıyor. Bir de kılıçların sapları. Kılıç diyorum tabi. Aksların ve kılıçların sapları da burada abimiz tarafından, Viking abimiz tarafından üretiliyor. Yani mış gibi değerlendirmiş olması müthiş bir şey. En azından bize de bir hayal kurmamıza yol açıyor bu durum. Çünkü tabii ki zamanında nasıl gözüküyordu, neler yapıyorlardı bilmediğimiz için okuduğumuzla farklıydı ama şimdi bir de görüyoruz. Evet, bizim işimiz savaş gösterisi yapıyor çocuklar ama biraz sertleşti.
Oh, jetzt wird's aber sauer.
<laughs>
Getroffen! Edgar, der Schreckliche, gewinnt den Kampf!
Das ist knapp. Das stimmt gar nicht! Eindeutig hat Novis die Beratende gewonnen und nicht Edgar der Schreckliche. Eindeutig! Schiedsrichter entscheiden. Alle Herzen zumindest.
Es gab niemals Schiedsrichter! Ihr könnt die Videos, die ihr aufgenommen habt, ins Internet stellen und was ihr machen damit wollt.
Ich habe einen Beweis. Ja. <laughs>
Und ich bin jetzt der Spanschachtelmacher, habe mich hier eingemietet für 10 Tage und der Kammacher ist auf Reisen.
Ach so, okay.
Und es gab dann natürlich auch Wärme und so, ne?
Mm, ja.
Und
Bu da demin çektiğimizin öbür tarafı. Valla burada pide mide yapıyorlardır.
Vizyonum bu kadar mı?
Vizyonum bu kadar. Hı hı.
Şey çok güzel ama küçük küçük kuşlar girip girip çıkıyor evlere.
Hı hı.
Burada kalkanlar falan var.
Burada herhalde un değirmeni falan arkadaşlar, siz beni düzeltin. Şimdi nereye geldik? Arka bahçeye mi?
Ah. Şey. İnşallah Aren bu kadar yıllardır korunmuş evlere zarar vermez.
<laughs> Aren biraz evleri oyuyor arkadaşlar da.
Hayır,
<laughs>
Şunlar şey balçık, kerpiç balçık öyle söyleniyor, değil mi?
Hı hı.
Öyle yapılmış ama Aren az önce kılıç aldık o da tahta. Onunla oymaya başladı. Çaktırmadan gidelim bence artık.
<laughs> Gidelim tamam.
<laughs> UNESCO ceza vermesin.
<laughs> Aren Viking oturuşunu yaptı.
Heh. Sen otur şunu hadi.
Ups.
Çocuğum. Hadi Aren otur. Otur Aren. Aren otur, seni gel çekeyim Viking gibi. <laughs> Aren'in kılıcıyla bize bakıyorlar. Kılıç benim niye elimde diye. Fetih 2023.
Başlatıyoruz arkadaşlar.
Aynen buradan.
<laughs>
<laughs>
Evet. Güzel.
Bitirdik.
Bitirdik. Köyümüzü bitirdik.
Şimdi müzeye bakacağız. Açık mı kapalı mı bilmiyoruz.
Aynen.
Ama şey güzel. İlk önce bir Viking köyü var ve koruma listesinde diye geldiğimiz yere meğersem Lagertha Başkan'ın yeri olduğunu öğrendik. Hani Hedeby dediğimiz Hedeby'nin Haithabu olduğunu öğrendik.
Aynen. Tabii.
Bu yüzden çok daha güzel, çok daha heyecanlı geçti. Bir bakalım devam edelim değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi köyü bitirdik.
Evet, tepemde Aren. Şimdi arkadaşlar Runestone'a gidiyoruz. Yani biliyorsunuz Vikinglerde de bir tanrı vardı.
Ich
Tanrılar vardı hatta. Ve taşları oymuş bir şekilde tanrılara inanıyorlardı tabii ki.
will mal Karlseikel.
Şimdi o taşlara görmeye gidiyoruz.
Und die Karlseikel. Noch ein Treppe.
Arkadaşlar maalesef taşa gidemedik. Çünkü buradan yürüme 20 dakika. Zaten 45 dakikada yürüyoruz. Büyük bir harita bir başta göstermiştik hatırlarsanız. Tekrar bir gösterim olmadı. Olsun. Tanrıları da görmemiş oluruz. Bir dahakine gideriz artık oraya. Aren'le biraz zor. Şimdi bakalım müzeye uğrayabiliriz belki. Müze açıksa bir girebiliriz ama bugün bir hayli yorulduk. Anlaşılan şu ki Vikingler tarihleri gibi sonrasını gezmek bile çok uzun. Tarihleri de uzundu. Tarihleri çok derindi. Bakalım. Şimdi müzeyi bir deneyelim, gidelim oraya doğru.
Evet, bitti.
Gezimizi bitirdik.
Aren de bitti.
Aren de burada saklanıyor.
<laughs> Bakalım şimdi Schleswig'e bakacağız.
<laughs>
Bir şeyler bulabilirsek güzel çekecek. Onları da gösteririz.
Aynen. Müzeye gidemedik arkadaşlar. Enerjimiz kalmadı.
Aren zorladı biraz.
Bir dahakine. Bir dahakine.
Runstein'e de gitmedik şeyde.
Onu söyledim aynen.
Evet. Hı. Tekrar geleceğiz ama öyle diyelim, değil mi?
Aynen öyle. Umarım eğlenmişsinizdir.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Desteğinizi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.